Ürünleri montaj anına kadar paketlerinden çıkartmayın. Tesisata kanalların duvara sabitlenmesiyle başlayın. Hortumu kesme makası kullanarak her turda ayar kolunu bir kademe sıkarak çapaksız şekilde kesin. Hortumun dışındaki kılıfı altı boğum kalacak şekilde sıyırma aparatıyla sıyırın. Duvar geçişlerinde duvar geçiş parçası mutlaka kullanın. Hortumu kanala yerleştirin. Ek parçaların montajını yapın. Hortumun sıyrılan altı boğumunu ek parçanın içine sonuna kadar oturtun. Ek parçanın üzerindeki sarı renkli koruma soketini çıkartın, ek parçayı sabit tutarak somunu sıkın. Gazla çalışan cihazların ek parça ve vanalarını montajlayın. Sayaç bağlantısı yaparak sistemi test edin. Kanalların kapaklarını kapatın. Metal ek parçaları kelepçeyle duvara sabitleyin. Kalde. Kalıcı değer.